Psikoloji, insanların düşündüğünden çok daha ilginç. Çünkü bazen en büyük sırları fark etmeden kendi davranışlarımızda saklarız. Bugün size insan zihniyle ilgili çoğu kişinin bilmediği 10 şaşırtıcı gerçeği anlatacağım. İnsanlar söylediklerinden çok nasıl hissettirdiğinizi hatırlar. Bir söz unutulur ama bıraktığınız duygu yıllarca kalır. Beyin olumsuz düşüncelere olumlu düşüncelerden 5 kat daha fazla odaklanır. Bu yüzden kötü bir an, iyi anlara göre daha güçlü hissedilir. Bir insanın yalan söyleyip söylemediğini anlamak için söylediklerine değil, tutarsızlıklarına bakılır. Beyin yalanı sürdüremez, küçük detaylarda açık verir. Sessizlik çoğu insana rahatsız edici gelir. Bu yüzden tartışmalarda insanlar boşlukları hemen doldurmak ister. Bir kişinin beden dili sözlü iletişimden çok daha güçlüdür. Beyin kelimeleri değil, işaretleri önce çözer. İnsanlar genellikle kararlarını hisleriyle verir, mantık sonradan devreye girer. İçimde bir his var dediğimiz şey aslında beyin tarafından çoktan seçilmiş bir karardır. Bir insanın size gerçekten güvendiğini, sorularını nasıl sorduğundan anlarsınız. Güven varsa ses tonu daha yumuşak olur. Yani beyin tanıdık yüzleri yabancı yüzlere göre daha çekici bulur. Bu yüzden bazı insanlar neden bilmem ama ısınmış hissettim der. Biri bizi seviyorsa göz bebekleri fark edilmeden büyür. Bu biyolojik bir tepkidir, kontrol edilemez. İnsan beyni gördüğü bir rüyanın süresini doğru algılayamaz. Bazen sadece birkaç saniye süren bir rüya bize saatler geçmiş gibi gelir.